Nigar Kalfa, saraya haber verildi.
Haber vermiş. Daha önce aklınız neredeydi? Nasıl yalnız bırakırsınız sultanı? Ben şimdi İbrahim Paşa'ya ne diyeceğim?
Affedin.
Defolun. Defolun, gözüm görmesin sizi.
Paşam.
Hayrola Sümbül, nedir bu telaşın?
Dilim varmıyor hünkârım.
Söylesene be adam.
Hatice Sultanımız
Ne oldu sultanıma?
az önce bir haber geldi. Sultanımız canına kıymış.
Ne yaşadığını söyle çabuk.
Billahi bilmiyorum paşam. Canına kıymış dediler.
Hatice!
Valideme haber verdiniz mi?
Daye Hatun şimdi yanındadır hünkârım.
Allah'ım sen koru Hatice'mi.
Gülşah nereye kayboldu?
Bilmiyorum sultanım.
Validem? Gülfem? Ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Hatice.
Ne oldu?
Affedin paşam, benim hatam. Yalnız bırakmamalıydım. Çok üzgünüm paşam.
Sultanım. Durumu nasıl?
Paşa Hazretleri çok kan kaybetmiş. Biraz daha geç kalsaydık kurtaramazdık.
Sultanım. Hatice'm.
İbrahim.
Yaşıyor hünkârım. Allah'ım bağışladı onu bize.
Baktım ki cariyeler kapının önünde. Sultanımız istemiş çıkmalarını. Ben de hemen girdim içeriye. Kanlar içinde öylece yatıyordu.
Sana ne dedim ben? Yalnız kalmayacak demedim mi?
Dediniz validem lakin...
Lakin ne? Bundan daha mühim ne vazifen olabilir senin?
Validem ben...
Yıkıl karşımdan, gözüm görmesin.
Validem. Sakin ol. Şükürler olsun ki Hatice'm yaşıyor. Mühim olan bundan sonra bir an evvel iyi olmasıdır.
Hatice'm.
İbrahim.
Hatice'm.
Hatice'm. İpek kızım benim. Nasıl kıydın canına?
Neden kurtardınız beni? Neden yaşıyorum hala? Ölmek istiyorum ben. Artık her nefes haram.
Hatice'm, benim kıymetli kardeşim. Kederim büyük elbet. Lakin sakın ölümü düşünme. Allah'ın verdiği canı ancak Allah alır. İbrahim'le bizimle uzun bir ömür var önünde. Saadet içinde. Bugünlerde geçecek elbet.
Nasıl geçer? Kendi evladını öldürmüş bir insan. Nasıl unutur bunu? Siz unutabilir miydiniz?
Sultanım düşünmeyin böyle. Size söz veriyorum. Ben hep yanınızda olacağım.
Acı bir rüzgar gibi esip geçecek. Tekrar huzur gelecek hanemize.
Huzur yok artık İbrahim. Bizi sen lanetledin. Bu yatak, bu oda, bu saray benim mezarım artık.
Kızım.
Anne uyumak istiyorum. Sarıl bana.
Gel, gel kızım gel.
Hatice'min söylediklerini aldırma. İnsan böyle zamanlarda sevdiklerine kızar, onu suçlar. Onun sevgisinden, sabrından medet umar.
Hünkârım, belki de ilk defa bu kadar çaresiz hissediyorum kendimi. Sultanım gözümün önünde acı çekiyor. Ben bir şey yapamıyorum. Neyle teskin edeceğimi bilemiyorum.
Gördünüz değil mi halini? İçim ürperiyor.
Hatice'min daha fazla burada kalması iyi değil. Bir an evvel uzaklaşması lazım. Siz en iyisi onu alın Edirne Saray'a götürün validem.
Hakkım var aslanım. Aksi halde onu kaybedeceğiz. Daye, derhal hazırlığa başla. Yarından tezi yok, yola revan olacağız.
Elbette sultanım.
İlaveten herkesi tembihle. Hatice'nin canına kastettiğini kimse bilmeyecek. Bilenler de unutacak.